Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın. Hepinizin desteğine ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen bana destek olarak abone sayımı yükseltmem gerek. Lütfen destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz pembe telgraf çiçeği. Gördüğünüz gibi benim pembe telgraf çiçeğim harika bir duruma geldi. Bahar ayının gelmesiyle birlikte iyice coştu ve çiçeklenmeye başladı. Kış boyu cam önünde büyüttüm. Yazın ise balkona çıkarmayı tercih ediyorum. Ee, gördüğünüz gibi siz de benim e, söylediğim şeylere uyarsanız sizin de telgraf çiçeğiniz güzel büyür, pembe telgraf çiçeğiniz. Şu an tüm çiçekçilere, marketlere, peyzajlara gelmiş durumda zaten. E, telgraf çiçeği de aslında e, pembe telgraf çiçeği normal telgraf çiçeği gibi kolay büyüyen, çabuk çoğalan, e, hızlı bir e, gelişme gösteren bir e, çiçek türüdür. Normal telgraf çiçeğinden farklı olarak şöyle size göstereyim. Yaprakları pembe pembe gördüğünüz gibi. Çok güzel görünümde yaprakları var. Siz de ekip büyütüp besleyebilirsiniz. Yani gelişimi güzel, bakımı çok kolay bir çiçek türü. Şöyle kocaman oluyor. Hatta benimkinde budama zamanı gelmiş. Budamayı da düşünüyorum çoğaltmak için, zaten çelikler oluşturacağım. Siz de böyle pembe telgraf çiçeğinizi büyütüp besleyebilirsiniz. Saksısıyla uyumlu olsun diye bu saksıyı seçtim. Saksı boyutunu da çiçeğinizin büyüklüğüne göre belirlemenizi öneririm. Toprağa geçirgen, e, torflu bir toprak olmasını kesinlikle öneriyorum. Geçirgen toprak olmazsa köklerinin çürümesine neden olabilir. Zaten tüm çiçeklerde de bu geçerlidir. Bu çiçekte de aynı şey geçerli. Güneş görmeyi çok seviyor. Güneşe e, almalıdır mutlaka güneşi, yani güneş görmelidir. Güneş görmezse e, pembe yaprakları yeşile döner, bilginiz olsun. Aydınlık bir ortamda bakın. Karanlıkta bakmayın. Bakarsanız yemyeşil olarak çıkar ortaya telgrafınız. Onun için lütfen aydınlık yerlerde bakmanızı öneriyorum. Saksı değişimini dediğim gibi büyük çiçeğiniz büyüdükçe saksı değişimi yapabilirsiniz. Ona göre bir saksı kendisine seçebilirsiniz. Yine toprağı torflu geçirgen bir toprak olmalıdır. Toprağına dikkat edin. Eğer geçirgen değilse zaten bitkiniz ölür. Sulamasını da kurudukça yapmanızı yaz kış öneririm. Ben de öyle yapıyorum ve çok güzel de büyüyor, gelişme gösteriyor. Gördüğünüz gibi çiçeklendi de zaten. Çiçekleri de minik minik, kibar, pembe beyaz karışımı çiçekleri bulunmaktadır. Şöyle gördüğünüz gibi şahane bir e, çiçek vardır. Bitkimiz çok güzel büyür, çok güzel gelişir. Herkes de evinde kolaylıkla bakabilir. Çoğaltma işlemini de ben direkt zaten kırıp toprağa ekiyorum ve çoğalma işlemi gerçekleşiyor. Torflu toprağa ekerseniz zaten çoğalır. Kimisi de suda bekletip köklendirip çoğaltma işlemini yapıyor. Siz de isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey.
Ee, dediğim gibi pembe telgraf da normal telgraf türleri gibi bakımı kolay bir bitki çeşididir. Böylelikle bugün de e, videomun sonuna gelmiş olduk. Son olarak beni e, takip etmeyi, videoma yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.